Herkese merhabalar. Gamer Papers kanalına hoş geldiniz. Ben Argi. O S M Kaşif serisinin ikinci videosundayız. Bu videomuzun konusu gözden kaçanlar. İlk videomuzda O S M'deki en iyi kaşif listesindeki oyunculardan bahsettim. En iyi genç oyuncularından bahsetmiştim. Burada biraz daha gözden kaçan, daha az akla gelecek oyunculardan devam edeceğim. Genellikle yirmi iki yaşı geçirmemeye çalıştım. Yani aslında yirmi dörde kadar, hatta yirmi beşe kadar yolu var O S M'de. Ama ben yirmi iki, yirmi bir maksimum aralıklarda verdim. Bazı noktalarda sadece daha yüksek yaşlarım var. Hemen kalecilerle başlıyorum. Kalecilerde şöyle bir durum var. Aslında kalecide ben böyle çok genç kaleci almak ve çok genç kaleci oynatmak triplerine karşıyım. Burada ne sebebini de sorarsanız, bir, çok iyi kaleciler yok genç. Bulabileceğimiz iyi kaleciler belli. Onların haricinde de zaten oyuna yaşlı oyuncuların trainingini basma da geldiği zaman elinizde iyi bir kaleci varsa yaşlı, dinlendirmek istediğiniz zamanlarda veya bu trainingin geldiği zaman da hemen o zaman basıp istatistiğini yükseltebilirsiniz. O yüzden daha çok alternatif kaleci olarak bakıyorum bu işe ve iki kaleci belirledim. Birincisi Valencia'dan Mamardashvili, ikincisi de Genk'ten Van der Voort. İki kaleci de birbirine çok yakın. Mamardashvili yirmi iki yaşında, Van der Voort yirmi bir yaşında. Seviyeleri de genellikle aynı. Hangisini isterseniz onu alabilirsiniz. Ama Van der Voort bir yaş daha genç. Onu denemeniz daha faydalı olabilir. Stoper kısmında ise aslında çok iyi alternatifler bulamadım ve ilk videoda da bahsettiğim oyunculardan ekledim buraya. Çünkü yani genç iyi bir stoper adayı bulmak biraz zor oluyor. Yine Chelsea'den Fofana ve Leipzig'ten Gvardiol'a gittim. İkisinde yaşı ve oyuna başlangıç reytingleri gayet iyi. İlk videodaki oyunculardan alamıyorsanız veya daha düşük bütçede oyuncular almak istiyorsanız Fofana ve Gvardiol'dan yürüyebilirsiniz. Sağ bek ve sol bekte yine en üst alternatiflerden sonra çıkan gençler pek iyi değil. Zaten yaşlı oyuncularla ilgili, yani daha yaşı geçmiş oyuncularla ilgili de video çekeceğim. O zaman sağ bek, sol bek ve stoper için daha yaşlı ve daha iyi alternatifler de sunacağım size. Ama bu video için sorarsanız sağ bek için Southampton'dan Livramento, Leverkusen'den Frimpong ve Milan'dan Sergio Dest'e ekledim. Bence Sergio Dest'e çok gitmeyin. Yani onu son alternatif olarak bırakıyorum. Onun dışında Southampton'dan Livramento'ya veya Leverkusen'den Frimpong'a gidebilirsiniz. E, Livramento İngiliz, Frimpong da Hollandalı. Bu şekilde rahatlıkla aratıp bulabilirsiniz oyuncuları. Sol beklerde çok bir Zaten bek olarak genel bakarsanız dünyada zaten zor bulunan bir mevki. O yüzden de sol bekte ben yine Paris Saint-Germain'den Mendes'i ekledim. Yani ilk olarak özellikle Alphonso Davies diğer listede buraya eklemedim. Ama Alphonso Davies'e gidemeyecekseniz hemen Mendes'e gidin. Onun dışında farklı alternatifler kim olur diye sorarsanız da Mönchengladbach'tan Luca Netz'i aldım. Udinese'den Udogie ki bu sene inanılmaz bir çıkış yaptı bu oyuncu. O yüzden de O S M'de biraz yükseldi. Ve Wolves'tan da Ait Nuri'yi ekledim.
Ait Nuri'yi bu, bu listenin en altlarına attım. Çünkü hem yetmiş altı civarında başlıyor hem de yirmi bir yaşında. Yani onu alacağımıza on dokuz yaşında Luca Netz var burada, babalar gibi. Gider onu çekeriz. Eğer o olmadı, Almanya dolu ya da Almanya yapıyoruz. Hemen İtalya'dan Udogie'yi de tercih edebilirsiniz. Ön liberolarda bence direkt, yani İngiltere oynamıyorsanız direkt Enzo Fernandez'e gidin. Şu an Chelsea'de yirmi iki yaşında, oyuna neredeyse seksen altı reytingle başlıyor. Hemen ilk akla gelen oyuncu da olmayacaktır. Özellikle en iyi oyuncuları alabilecek bütçeniz yoksa, orta halli bir takımsanız mesela Enzo Fernandez çok iyi bir seçenek. Ben Enzo Fernandez'e koşun derim yani. Kendisi İngiltere Premier Ligi'nde oynuyor. Arjantinli ve yirmi iki yaşında. Bu seçeneklerde aratırsanız direkt karşınıza çıkacaktır zaten. İkinci tercih yine çok akla gelmeyecek bir isimden geliyorum size. O da Moises Caicedo. Kendisi Brighton'da oynuyor. yirmi bir yaşında, Ekvatorlu ve seksen bir başlıyor oyuna. Yani hem yirmi bir yaşında hem seksen bir başlıyor hem de hiç akla gelmeyecek bir oyuncu. Sağlam bir ön libero arıyorum derseniz kendisini tercih edebilirsiniz. Fiziğinin yanında da süratli de bir oyuncu. Böyle hantal, aklınıza gelen böyle tam bir çapa bir ön libero da değil. O yüzden değişik de bir oyuncu, yani katkı verebilir. Ben oyuncuyu deneyin derim. Hatta buraya bir dipnot da düşeyim. Brighton'ı inceleyebilirsiniz. Brighton'da çok güzel genç oyuncular var. Takımı inceleyin. Oradan bir listede kendinize ufak birkaç oyuncu rahatlıkla seçebilirsiniz. Ön liberolardaki diğer oyuncularım da Amadou Onana Everton'dan, Nottingham Forest'tan Danilo, Southampton'dan Romeo Lavia ve Leverkusen'dan da Noah Mbamba. Bunların arasında son üç saydığım oyuncuya çok gitmenize gerek yok. Yani alternatifini alternatifini arıyorsanız bu diğer üç oyuncuya gidebilirsiniz ama onun dışında Amadou Onana'yı da bu listeye ekleyebilirim rahatlıkla. Çünkü yetmiş dokuz başlıyor, yirmi bir yaşında, hiç fena değil. Ama onun dışında özellikle Enzo Fernandez ve Moises Caicedo'ya koşun. Merkez orta sahada ilk tercihim direkt Eduardo Camavinga. Bunun da sebebi başka oyunculara zaten gidenler olacaktır ama Camavinga unutulabilir. Camavinga'yı hemen çekebilirsiniz bu takımdan. İkinci tercihte de yine çok akla gelmeyecek bir oyuncu Manu Kone'yi koydum. Kendisi yirmi iki yaşında ve yetmiş sekiz reytingle başlıyor. Borussia Mönchengladbach'ta Fransız bir oyuncu. Bu şekilde aratırsanız kendisini de bulabilirsiniz. Üçüncü tercih olarak Paris Saint-Germain'den Vitinha ki çok önermiyorum. seksen başlıyor ama yirmi üç yaşında. Son tercihte Bayern Münih'ten Gravenberch olabilir. Ama bence ona da çok gitmeyin. Camavinga veya Manu Kone iyi iki alternatif isim olarak duruyor şu an. Evet, en güzel bölgelere gelmeye başladık. Ofansif orta sahalara geldik şu an. Ofansif orta sahalarda zaten ilk iki tercihim benim Almanya'dan. Eğer Almanya Ligi oynamıyorsanız ve alternatif ofansif orta saha veya en iyilerine gitmek istemiyorum diyorsanız kesinlikle Florian Wirtz'e veya Bayern Münih'ten Musiala'ya gidin. İkisinin de avantajı şu, ikisi de bir kere Alman ve on dokuz yaşında. Yani Alman on dokuz yaşında Almanya'da oynayan bir oyuncu aratırsanız seksen bir reytingli olarak rahatlıkla ikisi de karşınıza çıkabilir. Hatta aynı anda ikisini birden bile alabilirsiniz. Çok iyi bir hareket. Hemen aldığınız gibi de geliştirip satma fırsatınız da olur.
Veya rakibinize kaptırmama şansınız da olur. Bu da çok güzel bir taktik. Ee, üçüncü tercihim Leipzig'ten Dominik Szoboszlai. Ben bu ismi tam söyleyemeyeceğim, o yüzden siz anladınız kim olduğunu. Kendisi Macar. Leipzig'te oynuyor. yirmi iki yaşında ve seksen reytingle başlıyor. Yaşından ötürü almamayı düşündüm aslında ama seksen reytingle başlaması bence iyi ve denenebilir. Listemin geri kalanında yine alternatif olarak bırakıyorum. Bence çok değerlendirmeye almayın ama alternatifin alternatifi olarak Dortmund'dan Reyna'yı, Liverpool'dan Harvey Elliott'ı, Celta Vigo'dan Gabriel Veiga'yı ve alternatif olarak da böyle bir Türk gücü olsun, hoşumuza gitsin diyorsanız Fenerbahçe'den de Arda Güler'i ekleyebilirsiniz. Sol kanada geldim. Sol kanatta bir farklılık yaptım ve yirmi dört yaşında bir oyuncu ekledim. Bunun da sebebi oyuncunun reytinginin çok yüksek başlıyor olması. İsim merak ediyorsanız hemen söylüyorum. Kendisi Liverpool'dan Gakpo. Bir oyuna seksen dört reytingle başlıyor. Hala O S M bareminde genç. Yani hızlı gelişim kaydeden bir oyuncu ve akla gelmeyecek bir oyuncu. Yani oyun başladan kimsenin aklına hemen ben gideyim de Gakpo'yu alayım gelmeyecek. O yüzden hemen Gakpo'yu özellikle sol kanatla başlamak istiyorsanız direkt Gakpo'yu alıp başlayabilirsiniz. Arkasından yine Chelsea'den Mudryk. O da yirmi üç yaşında ama seksen üç reytingle başlıyor. Bayağı iyi bir skor. E diyorsanız ki abi biz Premier Lig yaptık, ben bu iki oyuncuyu alamayacağım, bana başka birini ver. O zaman da kardeşim gidip Napoli'den Kvara'yı alabilirsin. Kendisi de seksen beş reytingle başlıyor ve yirmi iki yaşında. Yani Kvara aslında aralarındaki en sağlam oyuncu olabilir. Alternatif olarak üç oyuncu daha veriyorum. Dortmund'dan Adeyemi, Barcelona'dan Ansu Fati ve Arsenal'den de Martinelli olacak bunlar. Diğer üçünü alamıyorsanız bu üçünün arasından birini seçebilirsiniz. Ama ilk videoda zaten başka oyuncular daha vardı. Yani bu sonlara koyduğum oyuncuları artık alternatifin alternatifi veya isim olarak tutun. Sağ kanatlara geliyorum. İlk listemde verdiğim oyuncudan birini koydum. Çünkü gerçekten çok iyi. O da Bukayo Saka. Zaten bu sezonun belki de en flash oyuncularından biriydi kendisi. Oyuna seksen üç başlıyor. İngiliz ve yirmi bir yaşında. Koşun. Yani Saka'ya gerçekten koşun ve kendisini alın. Çok çok yetenekli bir oyuncu. Devamındaki oyunculara bu kadar yükselmediğim için Bukayo Saka'yı tekrar ekledim. Ama onlardan da alternatiflerim şunlar. Atletico Bilbao'dan Nico Williams, Leverkusen'dan Diaby, Crystal Palace'tan Olise, Villarreal'den Yeremy Pino ve P S V'den de Savio. Savio'yu listeye almamın tek sebebi on sekiz yaşında olması ve çılgınlar gibi yükselecek olması. Onun dışında Savio'yu çok almaya gerek yok. yetmiş dört başlıyor zaten. Yeremy Pino, Olise'yi yani, yani al, alınır da almayabilirdi ama alternatif olarak tutalım diyelim. Onun dışında Bukayo Saka, Nico Williams ve Diaby'ye direkt gidin arkadaşlar. Bu üçü de gayet iş yapacak oyuncular. Gelelim Santrafor'a. Santrafor'da da bir yirmi dört yaşında oyuncu ekledim. Ama öyle bir oyuncu ekledim ki aldığınız gibi iş yapacak. Kolo Muani. Bir kere kimsenin aklına gelmeyecek Kolo Muani. O yüzden rahat rahat kendisine ulaşabilirsiniz. Hem Almanya'da oynuyor, Fransız, aratılması da çok kolay.
Ve oyuna seksen dört ratingle başlıyor. Yani özellikle top bir takım değilseniz, ilk üçe oynayan bir takımda oynamıyorsanız Kolo Muani'yi alıp inanılmaz skorlar yaptırabilirsiniz kendine. Yani Kolo Muani özellikle diyelim ki Premier Lig yaptınız. İlk kafa üç dört takımdan birini alamadınız diyelim. Ortalarda bir takımsınız. Kolo Muani'yi alıp onu takımın yıldızı yapabilirsiniz. O yüzden listenin birinci sırasına koyuyorum kendisini. İkinci sıramda Darwin Nunez var Liverpool'dan. Üçüncü sırada da Dortmund'dan yılların wonderkid'i Moukoko var. Kendisi on sekiz yaşında gözüküyor ama yani yerseniz on sekiz yaşında. Muhtemelen yaşını küçültmüşlerdir. Öyle bir on sekiz yaşında olamaz çünkü arkadaşlar. Ama oyunda on sekiz yaşında geçiyor ve çok hızlı gelişim kaydediyor. O yüzden onu da deneyebilirsiniz ama yetmiş altı ratingle başlıyor. Yani bence yüksek değil. Burada özellikle Kolo Muani ve Darwin Nunez'e koşun ve ikisini birden alın. E, oyunda sol ön veya sağ ön oyuncuları çok ekleyemedim. Bunun da sebebi ya oyun içerisinde bu alanlarda genç iyi oyuncular bulunmuyor. Bu sebepten de özellikle dört dört iki oynayan arkadaşlarım hani abi biz oraları ne yapalım derse bence oraları yaşlı oyunculardan ve tecrübeli oyunculardan doldurun. Veya orta sahadan devşirip yine sol öne veya sağ öne ekleyebilirsiniz. Bir oyuncu var sadece. O da Tottenham'ın Sessegnon. Belki ona gidebilirsiniz. Ama onun dışında ben çok bir alternatif görmedim. Genç oyuncular kaşif listemin sonuna geldim. Listede unuttuğum, abi şu da var dediğiniz bir isim varsa onu da lütfen yorumlara ekleyin. Ee, çok sevinirim. Yeni kaşif listelerinde ve yeni O S M videolarında yine karşınızda olacağım. Video fikirleriniz varsa onları da yoruma ekleyin. Onları da dikkate alıyorum. Her türlü aklınıza gelecek her soruyu da rahatlıkla sorabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.